Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün teknik bir video olacak, kısa bir video olacak. Ruby'deki Exception Handling'den bahsedeceğim dilim döndüğünce. Bu konuyla alakalı küçük bir yazı sitemde yayınladım. Ve biraz da kod yazarak, kod yazarken test de yazarak Ruby'de bu yazdıklarımı nasıl yapıyoruz kısaca göstermek istedim. Bu kavram önemli bir kavram. Özellikle yazılımla uğraşıyorsanız, herhangi bir programlama diliyle yazılımlar yapıyorsanız exception handling'i, yani hatayı yakalamayı, hata ayıklamayı bir noktada bilmek gerekiyor. Çünkü yazıda da bahsettiğim gibi biz her ne kadar kötü senaryoları düşünüp test kodlarımızı yazsak da gerçek hayatta bazen istediğimiz gibi ilerlemeyebiliyor işler ve bu gibi durumlarda programlarımız istemediğimiz yerlerden hatalar fırlatabiliyorlar ve programlar istediğimiz gibi çalışmıyor ya da istediğimiz çıktıları vermiyor. Bunu kontrol edebilmemiz için de bir takım yerlere exception handling'ler eklememiz, yani en azından hatanın nerede olduğunu bildiğimiz yerlere exception handling'ler eklememiz ve bu durumlarda hataları yakalamamız, hata yakalandıktan sonraki durumlarda programın nasıl devam edeceğine dair bilgiler söylememiz gerekiyor. Mesela bu örneğe bakacak olursanız burada aslında çok bariz bir örnek var. 3 bölü 0 var ve bu 3 bölü 0 bir hata fırlatıyor. Hata fırlattığında bu hata ekrana basıyor. Ama biz bu hatayı bildiğimiz zaman, evet ben bu hatayı yakaladım, bu hata olduğunda şunu çalıştır dediğimizde konunun içerisinden çıkmış oluyoruz. Ruby'de exception handling kavramı sadece begin rescue'dan oluşmuyor. Başka kavramlar da var. Throw catch gibi. Ama ben oralara girmiyorum şimdilik ya da begin rescue'nun if'le falan kullanımı da var. Ben sadece daha çok kullanılan ve kullanıldığında gördüğünüzde ne olduğunu anlamanız gerektiği durumlardan aslında bahsetmek istiyorum birazcık sizlerle burada kod yazarak. Buradaki örnek biraz daha primitif bir örnekti. Ben bu örneği biraz benzer ama hani Ruby'nin de daha class yapısına uygun bir şekilde bir örnekle yapmak istiyorum. O yüzden hemen burada kodlama kısmına geçmek istiyorum gördüğünüz gibi. Şu ekranı biraz büyütelim. Burada zaten bir klasör oluşturmuştum. Visual Studio'da da burada bir tane dosyamız da açık. Ben buradan isterseniz hemen hızlıca bir tane divide diye bir class oluşturalım. Diyelim şöyle, hatta öyle yapmayalım. Gelin şöyle yapalım. Bunun içerisinde oluşturalım. Divide Divide RB diyelim. Bu benim ana klasörüm olacak. Ana kodlarım bunun içerisine yazacağım ve bunun dışında da aslında bir de buraya bir tane daha spec dosyası eklemek istiyorum. Testlerimi de bunun içine yazacağım. Şimdi yapmak istediğim şey aslında şu: bir tane class yapacağım. Bu class iki tane sayı alacak. Birinci sayı ikinci sayıya bölünecek ve ortaya bir sonuç çıkaracağız. Bölündüğünde de bir ortaya işte 4 bölü 2 eşittir 2 gibi bir yazı basmasını isteyeceğiz ekrana. Şimdi biz normalde bunu yaparken Ruby'de klasik bir tane class tanımlamasıyla başlıyoruz işe. Ama öyle yapmayalım, şöyle yapalım. İsterseniz bunu daha yani testle de yazıp ilk önce test yazarak da başlayıp devam edebilirdik. Ama bunu yapmaktansa belki ilk önce kodu yazıp sonra hani testi yazabiliriz, en azından bu videoluk için. Ondan sonra burada initialize deyip Ruby'deki bu kavramlara pek girmiyorum ama Ruby'ye aşina değilseniz kısacası Ruby'de bir class'ı initialize etmeniz için initialize diye bir metot var önden tanımlı gelen. Onu kullanabiliyorsunuz. Onu kullanıyoruz. Bu iki tane parametre alsın. Bir tanesi number one, bir tanesi de number two olsun. Ondan sonra bunları bizim instance variable'lara atamamız gerekiyor. Çünkü ilerleyen metotlarda kullanacağımız, ilerleyen başka bir metotta kullanacağımız için. Burada da call diyorum. Buna adına başka bir şey de diyebilirdim. Ben şimdi de call dedim. Burada number 1 bölü number 2 bir result diyelim. Bu da number 1 bölü number 2 olsun. Number 2 olsun bu şekilde. Şunun arasına boşluk koyalım. Ve hani çıktı olarak da bize burada şöyle bir çıktı versin. Tırnak şey içerisinde diyelim. Result demeyelim, şöyle diyelim. Nasıl diyelim? Number şöyle yapacaktık. Ruby'deki string interpolation number 1 bölü number 2 eşittir result diyelim. Result böyle olmaz. Şöyle yapacağız. Burada da result diyeceğiz. Şimdi burada bir durum var. Şimdi burada şöyle yapmamız gerekiyor. Bunları instance olarak belirlemedim. Attribute accessor, yani attribute reader olarak belirleyip number 1 ile number 2'yu o şekilde kullanacağım. Ve böylelikle yazmış oldum. Buna niye kızıyor anlamadım. Do not semicolons. Ha evet. Ruby'de semicolons yoktu. Kafa bir an başka bir <laughs> tarafa gitti. Şimdi bu böyle bir şey. Yani buraya 4 vereceksiniz, 2 vereceksiniz ve sayıyı hesaplayacak. Bunun hemen testini şey yapalım. Ben burada RSpec kullanacağım ve Kodu da buraya ilk, yani dosyayı da require etmem gerekiyor. RSpec'i de require etmem gerekiyor. RSpec'teki describe divide deyip başlıyorum. Burada bir tane blok açıyorum. Ondan sonra senaryo yazmam lazım. Yani ne olacak da işte ne olacak da ne olacak? Mesela returns işte result string when number one divide by number two. Mesela bu iyi bir senaryo olsun. Burada ne olabilir? Expect deyip divide, şunu şöyle kapatalım. Divide new 4,2 call dediğimizde bu bize bir sonuç verecek. Bunun ben equal aslında sonuç olarak 4 bölü 2 eşittir 2 sonucunu vermesini bekliyorum, değil mi? Yani beklediğim şey bu sonuç olarak. Şuraya bir boşluk koyalım. Buna kızıyor galiba. Evet. Şimdi bunu run edersek buradan rspec divide spec diye RSpec dosyası mı yok dedi. Böyle bir hata fırlattı. Neden fırlattı? Gem install rspec diyelim. Bir daha çalıştıralım. Aynen. Şöyle ekranı bir daha temizleyeyim. Gördüğünüz gibi testimiz geçti. Bunu başka bir şekilde de yapabilirdik. Mesela 6 bölü 2 dersek 6 bölü 2 test patlasın mesela. 6 bölü 2 eşittir 3 bekliyorum diyor. 6 bölü 2 eşittir 3 şeklinde kalıyor. Şimdi bu güzel, okey. Ama peki buraya bir kullanıcı gelip 0 yazarsa ne olur diye bakacak olursak bize yapacağı şeyi görelim. Mesela geldi buraya 0 yazdı. Gördüğünüz gibi zero division error fırlattı. Şimdi bu testi, bu hatayı bir handle edelim istiyorsanız. Şu geri kalsın. Bu da başka bir testimiz olsun bence. It returns aslında şöyle diyelim. Raise zero zero error when number two is zero diyelim. End koyalım buraya. Şimdi RSpec'te test raise error'ları test etmenin bir yolu şu şekilde var. Aslında bu tam olarak böyle olmayacak. Bir tane except expect bloku tanımlıyoruz ve bunun içerisine divide new deyip mesela 6 bölü 0 şeklinde tanımlıyoruz ve call diyoruz. Şimdi bu bir şey çalıştırıyor ve bunun dönüşünde bir tane error'ın raise error Olması bekleniyor. Bu raise error benim beklediğim şey. Raise error neydi? Zero division error bekliyordum aslında. Bu şunu şöyle güzel yazalım. Böyle yaptığım zaman, testleri çalıştırdığım zaman gördüğünüz gibi testimin döndüğünü gördüm. Mesela buraya 1 koyarsam zero error fırlatmıyor. Aslında bu bir sonuç, yani hata yok. Bunu bekliyorduk ama aslında bu hata fırlatmadı. Bir sonuç fırlattı diyor. O yüzden bunu düzeltmek gerekiyor. Sıfır koyuyoruz ve hata fırlatıyor. Şimdi fakat şöyle bir durum oluyor. Ben hata fırlatmasını da istemiyorum. Bunu handle etmek istiyorum. O yüzden de bunu handle etmek istediğim için de bu testi değiştireceğim ilk önce. Yani ne olsun istiyorum? Eğer 2 ise şuradaki mesaj daha farklı mesaj olsun diyorum. Yani it returns ne yazalım? Returns error message when number is zero diyelim. Böyle bir basitçe yazalım. Biraz daha açıklayıcı yazabilirdik. Şunu kopyalayalım. Buraya bu olmadı. Şöyle kopyalayalım bunu buraya. Buraya 6 bölü 0 dediğimizde ben mesaj olarak buraya don't enter ne diyelim, don't enter zero diyelim mesela. İşte zero girmeyin gibi bir şey söyleyelim. Testi çalıştıralım tekrar. Gördüğünüz gibi bizden hata bekliyor ama burada gelen şey bizim verdiğimiz, beklediğimiz şey bu, olan şey bu. Şimdi bunu beklediğimiz şeye çevirelim testimizi. İşte burada şimdi exception handling yapacağız. Buraya bir begin rescue koyacağız. Zaten bu blok bize geliyor. Şimdi şöyle arkadaşlar. Begin'in içerisine çalışmasını istediğimiz kodu ve devam etmesini istediğimiz, yani iyi case senaryoyu koyuyoruz. Buraya case senaryo koyduk. Buraya da yakalanacak hatayı koyuyoruz. Yani ben şimdi bunun zero division error olduğunu bildiğim için bunu buraya koyabilirim. Ama bilmiyorsam genel bir error'da söyleyebilirdim. Zero division error diyorum. Bunu da bir E'ye atıyorum. Ve hata olduğunda da bu durumda ne olacak? Yani iyi söylüyorum. Ben zaten buraya yazmıştım. Do not enter zero. İyi burayı bunun içerisine koyabilirim. Şimdi bura biraz önemli arkadaşlar. Neden önemli? Şundan önemli. Birincisi buraya İstediğiniz her hata, yani standard error da yazabilirsiniz. Yani bütün errorları kapsayan, mesela zero division error neyin şeyiymiş bakalım. Zero division error nokta class diyelim. Ya da ne diyelim, super class. Aynen, bu standart error'dan geliyormuş ama siz buraya argument error ya da başka bir error tipi yazarsanız onu rescue edemeyecek. Çünkü burada fırlatılan hata zero division error. Zero division error da standard error'ın bir alt sınıfı olduğu için onu da kapsayacaktır. Bu E'yi de veriyoruz. İşte E'nin içerisindeki mesaj, trace, yani hangi satırda patladı ve buna benzer şeyleri de içerisinden alabilirsiniz. Bunların Ruby'nin dokümanında yazıyor. Şimdi teste bir çalıştırıp bakalım, şu konsolumuzdan çıkalım. Gördüğünüz gibi burada testlerimiz geçti. Demin test geçmiyordu hatırlarsanız. Sadece kodu düzelttik ve artık testlerimiz geçiyor. Yani böylelikle bize verilen, dışarıdan verilen sayı sıfır olsa bile kodumuz patlamıyor. Bir hata, bir şey söylüyoruz. Bir yanıt söylüyoruz. O division by error hatasını göstermektense daha anlamlı bir hata gösteriyoruz. Bu konu önemli arkadaşlar. Bu exception handling konusu hangi programlama dilini yazıyorsanız yazın önemli bir mevzu. Ruby'de de temel olarak exception handling'e bu şekilde yaklaşıyoruz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalı takip edebilirsiniz. Siz de hangi programlama dilini kullanıyorsanız, nasıl bu işleri nasıl yapıyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ya da bu konuyla alakalı bir blog yazınız varsa yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.